Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayihina Destur ve Ola Şabla Fazla Hasan Şeyh Abdullah Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle insanları yaratıp onların imtihanı olarak bu dünya imtihan yeridir. İyilik yapan iyilik bulur. Dünyada da iyilik bulur. Ahirette zaten kazanmış olur ahiretini. Yok, burayı nasıl bilirse yapacağım diye o zarar eder. Hiçbir huzur bulmaz, iyilik bulmaz. Allah Azze ve Celle tarif etmiş, iyilik, güzellik yolunu tarif etmiş. Ona giden rahat eder. Onu terk eden huzursuz olur. Hiçbir zaman fayda olmaz ona. Allah güzel yolu gösteriyor diyor Kur'an-ı Kerim'de. Size iyiliği vaat ediyor, güzelliği vaat ediyor, huzur vaat ediyor. Ve Allah Azze ve Celle, Allah iyiliği ister. İnsanlara iyilik ister. Şeytan da kötülük ister, zarar ister insanı huzursuzluk yapsın, kötülük yapsın diye ister. Ona insanlar meylediyor. Meyledip ondan sonra ne için böyle oldu diye şaşırıyorlar. Şaşıracak bir şey yok. Sen kendin iyiliği bırakmışsın, kötülüğün peşine düşmüşsün. Daha ne istersin? İnsanoğlu yani Allah Azze ve Celle'nin dediği, gösterdiği yolu uyarsa hiçbir zaman huzursuz olmaz. Huzursuz oldum diyen insan yalan demek. O yolu doğru yapmamış, doğru gitmemiş o yolda.
Çünkü doğru yol nedir? Allah'ın verdiği her şeyi kabul edip Allah'tan, Allah Azze ve Celle'den geldi diye iman edip onu kabul etmesidir. Kabul edince her şey kolay olur. Evet, ben Müslümanım, beş vakit kılıyorum, şu yapıyorum, işlerim şöyle, evim böyle, hayatım böyle diyen insan zaten imanı tam değildir. Tam iman olan insan hiçbir zaman rahatsız olmaz bu dünya işlerinden, hayatından. Allah hakiki iman versin hepimize. En güzel, en büyük nimet odur. Onu olduktan sonra dünyada hiçbir şeyin olmasa gene sen dünyanın en iyi insanısın. Öteki türlü her şeyin olsa o bir fayda etmez sana. Sen de gene en huzursuz insan olursun. Allah muhafaza etsin. İman versin hepimize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.